Hepimizin çok yakından aşina olduğu veli toplantısı başlıyor.
Sonra sıfır dokuz üç istemiş. O da ona vermemiş.
Ee, o ne demiş?
Ya ben üşüdüm oyu. Üşümüyor musunuz?
Oturun oturun. Silifke Anadolu Lisesi on A sınıfı veli toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Ne oluyor ya, ne oluyor?
Heyecanlandık hocam.
Cemil'in velisi mi?
Evet hocam, nereden anladınız?
Tamam, ben anladım. Sakin olun. Oturun.
Öğretmenim, Baturay kaç almış?
Sakin olun Necla Hanım. Sırayla gideceğiz.
Çok çalışıyoruz öğretmenim, sorun söyleyeyim.
Size niye soruyor ya? Size sorsa bize de sorar. Hocam, istediğimiz sorudan başlayabiliyoruz mu hocam? Kaç dakikamız var hocam? Hocam çok heyecanlandım ya.
Nuray Hanım, sakin olun. Soru sormayacağım. Sadece çocukların durumunu konuşacağız.
Aa, rica ediyorum öğretmenim. Ben bilgimi sınamak istiyorum.
Hocam biz çalışmadan geldik ama.
Ama çalışıp gelseydiniz efendim. Neyse, sadece Necla Hanım'a soracağım. O da çok istiyor diye. Hazır mısınız?
Hazırım öğretmenim.
Soruyorum.
Hazırım öğretmenim.
Osmanlı Devleti en geniş sınırlarına hangi padişah döneminde ulaşmıştır?
Bilemedim öğretmenim.
E çalışıp geldim dediniz.
E çalışmadığım yerden sordunuz öğretmenim. Ama eksiğimi görmüş oldum. Hemen üzerine eğileceğim.
Hocam hocam.
Buyurun.
Kanuni Sultan Süleyman hocam. Bunun dizisi vardı değil mi? Ben izledim.
Bravo. Doğru cevap Kanuni.
Tabii. Hatta bu Kanuni bir ara bu Hürrem'i çok boşladı. Güzelim kadın Süleyman Süleyman dön seferden diye inledi.
Tamam tamam. Daha fazla dağılmayalım o zaman. Cemil'le başlayalım.
Başlayalım hocam.
Cemil derslerde çok konuşuyor. Sürekli heyecanlanıyor. Heyecanlanınca da ayağa kalkıyor.
Aa, niye hocam?
Bir şey demeye de gelmiyor. Hemen ağlamaya başlıyor.
Niye ağlıyor hocam benim çocuğum ya?
Ağlaması geçmeyince de agresifleşiyor.
Niye agresifleşiyor hocam benim çocuğum? Niye ya?
Sınavlarda da heyecandan yetiştiremiyor. Ne oldu? Kaldın değil mi? Otur. Evde biraz ilgilenin çocukla.
Tamam hocam, ben eve gidince soracağım ona heyecanlanmak neymiş.
Yo, öyle olmaz. Sakin sakin konuşun. Yoksa çocuk daha çok içine kapanır. Buyurun.
Hocam bizim kızın durumu ne?
Kimdi sizin kız?
Kupra.
Ee, gelelim Baturay'a.
Heh.
Baturay tatlılar tatlısı. Hem çalışkan, hem zeki, hem tat. Yani utanmasam sizden çocuğun tarifini isteyeceğim. Sınav notu da doksan sekiz.
Ay öğretmenim yapmayın. İki puan nereden gitti?
Nazar değmesin diye kırdım.
Nazar üstüne çalışacağız öğretmenim.
Gelelim Tarık'a. Tarık da sene başından beri ne yapacağımızı bilemediğimiz, tamam hadi o da gelsin dediğimiz böyle sessiz sakin bir çocuk. Sınav notu da elli. Evde biraz daha gayret etsin. Buyurun.
Bizim kızın durumu ne hocam?
Kimdi sizin kız?
Kupra.
Kubra. Sınav notu seksen. Gayet iyi.
Ee, beni niye çağırdınız o zaman ya?
Genel veli toplantısı.
Bak hoca bir dakika şimdi. Kupra bana dedi ki, baba dedi, öğretmen çağırıyor dedi. Ben de mühim bir şey var sandım geldim. Bileydim anasını yollardım. Zaten hep anneler gelmiş ya.
Benim diyeceklerim bu kadar. Başka sorusu olan var mı?
Hocam.
Buyurun.
Hocam, bu Kanuni'nin resmini çizen ressamla Hürrem'in arasında bir şeyler olduğu doğru mu?
Gel gel. Nereden bileyim? Nereden bileyim?
Tamam ya, ne bileyim, tarih öğretmenisiniz.
İzlemiş diziyi evde, çıkmış gelmiş. Başka sorusu olan var mı? Kubra'nın durumu gayet iyi. İyi günler.
Konuşma arka taraf, konuşma artık.
Vallahi ben konuşmadım.
Çok özür diliyorum. Tamamen meslek alışkanlığı. Toplantıya devam edelim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
İşte Baturay, çalışkan Baturay'ın bir o kadar çalışkan annesi Necla Hanım da aramızda.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
O zaman Baturay'la başlıyorum. Baturay'ın durumu çok iyi. Geçelim Tarık'a.
Aa, bu kadar mı öğretmenim? Olur mu hiç? Eksiğimiz bir şeyimiz yok mu? Son sınavdan doksan sekiz aldık.
Nazar değmesin diye kırdık.
Okutacağız öğretmenim.
Güzel olur.
Başka öveceğiniz bir şey yok mu?
İlla kendi çocuğunu öldürecek ya. Hmm. Ayıp ediyor diyorum.
Kendi aranda konuşma diyorum ama.
Allah çarpsın o konuşturdu.
Siz Tarık'ın velisisiniz değil mi?
Hı hı.
Yahu Tarık, sene başından beri ne söylediğini anlamadığımız, kendi halinde olsa da olur, olmasa da olur dediğimiz bir çocuk. Yahu bu çocuk rakamları yazar, sayıları okuyamaz mı? Yapamıyor. Türkçe öğretmeniyle de konuştum. O da aynı şeyi söylüyor. Evde de mi böyle bu çocuk?
Hı? Evde öyle değil.
Anlamadım, ne diyorsunuz?
Evde öyle değil.
Yahu oturun anladım. Biz sizi anlayamıyoruz ki çocuğu nasıl anlayalım?
Dişini çektirdi diyorum.
Buraya gelmeden dişimi çektirdim diyor. Nesini anlamıyorsun ya?
Aa, çok özür dilerim. Geçmiş olsun. Çok özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Peki neden böyle bu çocuk? Tamam, ben de teşekkür ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum. Evde de mi böyle bu çocuk?
Hı hı hı. Hı hı.
Ben de bilmiyorum ki diyor. Aa, dili çözdüm ya vallahi.
Bravo.
Başka söyleyeceği bir şey var mı bir sorsanız? Tamam ben anladım. Ben de çözdüm, yok. Geçelim Cemil'e.
Geçelim hocam.
Şimdi Cemil Allah için çok çalışıyor. Böyle harika çalışıyor ama zeki değil.
Hocam, zeki ama çalışmıyor diyecektiniz.
Heh.
Ters söylediniz.
Yo yo dümdüz söyledim. Çok çalışıyor fakat zeki değil. Yani kafası çalışmıyor bu çocuğun. Geçenlerde bir soru sordum. Bir zarı dört kere attığımız zaman zarın üst tarafının iki ve altı gelme olasılığı nedir?
Çocuk ne dedi hocam?
Ee, kumar oynamak kötüdür dedi.
E değil midir hocam?
Öyle öyle. Bak o da öyle diyor.
Yahu veliler ben çocuğa gel köşe başında zar mı atalım diyorum. Alt üstü bir soru. Sonucu da bir bölü seksen bir.
Allah Allah. İki zarın toplamı nasıl öyle bir bölü seksen bir ediyor ya?
Halbuki çok kolay sormuşsunuz öğretmenim.
Yani.
Biz Baturay'la evde sürekli çözüyoruz bunları.
Yani.
Necla Hanım, şu an benim çocuğumun durumu konuşuluyor. Ben seninki konuşulurken sana bir şey dedim mi?
Ben bir şey söylemedim ki.
Allah Allah ya. Hocam hem benim çocuğum da matematik çözmesin hocam. Dört işlem bilsin yeter.
Hiç. Biz integral bildik de ne oldu sanki?
Siz integral biliyor musunuz?
Yo. Üçgenin iç açılarının toplamının iki yüz yetmiş ettiğini bildik de ne oldu? Ne değişti hayatında?
Yahu bir şey değişmez ki. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir.
Ee, ne oldu şimdi? Ne oldu? Benim cebim para mı doldu? Hoca geç bunları. Sen bizim kızın durumunu söyle bakayım.
Kim? Sizin kızınız kim?
Kupra.
Vallahi Kübra sınıfın en kötüsü. Hadi Cemil yine bir dört işlem yapıyor. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Yahu Kübra'da o da yok.
Bir Necla Hanım'ın oğlunun durumu iyi ya.
Aa pardon ama çalışın sizin de olsun.
Hı?
Tutan mı var?
He bak bak, oğlu doksan sekiz aldı diye ağlayan diyor bunu daha.
Aa ne alakası var?
Hocam kusura bakmayın bölüyoruz.
Buyurun.
Kısa konuşacağız.
Çocuklarınızın notları?
Tabii ki buyurun.
Yüz.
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 Teşekkür ederim.
O neydi la şimdi?
Vallahi ben de anlamadım.
Resim, müzik ve beden eğitimi öğretmenlerimizdi gelen öğretmenlerimiz. Biraz derslerle ilgilenseydiniz siz de bilirdiniz. Değil mi öğretmenim?
Kesinlikle haklısınız Necla Hanım. Kesinlikle.
Hocam ama siz de hep Necla'nın tarafını tutuyorsunuz. Ayıp oluyor ama.
Aa, ne alakası var?
Aa, ne kadar ayıp değil mi kız?
Ne alakası var ya?
Var var hoca. Baturay aşağı, Baturay yukarı. Biz Kubra'yı çamurdan mı ettik? Zoruma gidiyor ama ha.
Ha doğru vallahi hocam, bak ağlayacaklarım geliyor ha.
Heh.
Hem bir şey söyleyeyim mi?
Sizi dinlerken telefonuyla konuşuyordu.
Aa, ne kadar ayıp değil mi kız? Bak o da öyle diyor.
Yahu sayın veliler, hepinizi disipline mi götüreyim? Yahu katılmam gereken bir sürü toplantı var. Bir sakin olun. Şu veli toplantısını bir bitirelim. Siz de selamete çıkın, ben de selamete çıkayım.
Zaten Merve veren ağaç taşlanır öğretmenim, değil mi?
Merve mi?
Benim küçüğü. O da çok çalışkan Baturay gibi.
Ne alakası var şimdi?
Öyle öyle. Şimdi doğruya doğru.
Hocam tahrik ediyor. Hepimizi tahrik ediyor hocam.
Olmayın. Sakin.
Hem bir Kerem sen hiçbir şey bilmiyorsun. Hem de tembelsin.
Necla Hanım.
Ben çalışıyorum çalışıyorum da olmuyor bir kere.
Bana bak. Çünkü geri zekalısınız
Hocam.
Sayın veliler.
hepiniz.
Bak şimdi hocam, ben bunun saçını başını.
Yahu durun.
Başını.
Oo, oo, ne oluyor? Oturun bakayım. Oturun yerinize. Sesiniz koridorun sonuna kadar geliyor ya. Hocam ne oluyor burada? Öğretmen yok sandım ya.
Vallahi zıvanadan çıktılar, ben de anlamadım.
Hocam, hocam bu benim saçımı çekti hocam.
Ama o bana kötü laf etti öğretmenim.
Yalan söyleme.
Yaşınız kaç sizin ya?
Kırk.
Cevap verme. Utanmadan cevap veriyor bir de ya. Biz sizi buraya niye çağırdık? He? Söyle bakalım, biz sizi buraya niye çağırdık?
Çocukların durumu, Kupra var ya Kupra.
Arkadaşlar biz sizi buraya çocuklarınızın hakkında bilgi vermek için çağırdık. Şu manzaraya bak ya. Anlamam. Haftaya velilerinizi burada görmek istiyorum. Önümüzdeki hafta annelerinize babalarınıza haber veriyorsunuz. Burada buluşuyoruz. Anlaşıldı mı? Düşelim hocam.
Hocam.
Düş çabuk.
Hocam benimkiler köyden nasıl gelsin hocam?
Beni ilgilendirmez.
Hocam.
Anne seni çağırıyorlar ya.
Hı hı hı. Hı hı.
Ben de senin. Aa Kubra ak. Şimdi ben babama ne diyeceğim? Ağzıma. Her zamanki gibi.